Evet, günün ikinci videosunda yine gündemle alakalı bir konuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu yaz futbolda Avrupa Şampiyonası var. Ve bu sefer Avrupa Şampiyonası'na alışık olmadığımız bir şekilde Türkiye A milli takımımız da katılıyor. Futbol severlerin içi şimdiden bu konuda heyecanla dolu. Ve gün geçtikçe de A milli takımımızla alakalı daha fazla içerik üretiliyor ve daha fazla çalışma yürütülüyor. Bu çalışmalardan bir tanesi de bizim yıllardan beri bıkmadan usanmadan yaptırdığımız milli takım marşı oldu. Son yılların popüler şarkıcılarından biri olan Sefo, milli takıma yapmış olduğu marşı geçtiğimiz günlerde paylaştı ve insanları adeta ikiye böldü. Bu arada ikiye böldüğü de kimsenin kalbi kırılmasın diye söylüyorum, aslında ikiye falan bölmedi. Yorumlara baktığımız zaman çok rahat görüyoruz ki marşı gerçekten azınlık bir kitle hariç hiç kimse beğenmemiş. Peki Sefo'nun yaptığı marş gerçekten kötü müydü? Yoksa insanlar popüler müzik türlerine olan karşıtlıkları yüzünden mi bu marşı beğenmemişlerdi? İşte bugün konumuz tam olarak bu olacak. Fakat öncesinde 2 milyon aboneye doğru emin adımlarla gittiğim bugünlerde bana destek olmak isterseniz aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmanız ve videoyu beğenmeniz benim için yeterlidir. Hadi şimdi gelin biraz da milli takım konuşalım. Evet, Sefo'nun marşını ilk olarak X platformunda gördüm. Sonrasında da büyük bir hevesle tıklayıp dinlemek istedim. Çünkü Sefo popüler müzik kaygılarıyla eser üreten bir şarkıcıydı. Haliyle ürettiği içeriğinde popüler kültüre uygun olacağına çok fazla emindim. Açtım ve dinledim. Bakın yalan söylemeyeceğim. İlk dinlediğimde öyle çok kötü falan gelmedi bana. Sonra yorumları okudum. Baktım insanlar kötü falan diyor. Tekrardan bir dinleyeyim dedim. Ya tekrardan dinledim ve bana yine kötü gelmedi. Fakat kötü gelmeyen neydi? İşte burası çok önemli. Popüler müzik türlerini bir şekilde takip eden biriyseniz Sefo'nun yaptığı çalışmayı kolaylıkla beğenebilirsiniz. Fakat işte dediğim gibi bu kısmı çok da önemli değil. Sefo'nun ortaya koyduğu çalışmayla alakalı olarak yapılabilecek eleştiri şu arkadaşlar. Sefo'nun çalışması bir marş değil. Böyle bir marş olmaz. Bu marş olma kriterlerini karşılayan bir çalışma değil. Sefo bunu yaparken bir marş olsun kaygısıyla mı yaptı onu elbette bilmiyoruz. Fakat bu çalışmayı koyabileceğim bir yer yok. Yani bu ne bir marştır ne de bir şarkıdır. Bunu neden söylüyorum? Bana kalırsa bu amaçlarla yapılan marşlar gaza getiren marşlar olmalıdır. Bu esere baktığımızda zaten marş değil de gaza getiren bir tarafı da yok. Şimdi ben buna şarkı da diyemiyorum. Çünkü ben durup dururken neden açıp bunu dinleyeyim? Yani ortada ne bir sanat var, ne verilmek istenen bir mesaj var, hiçbir şey yok. O yüzden benim gözümde aslında bu bir şarkı da değil. Bu bir deneme. Bu arada şunu da belirteyim, ben normalde Sefo'nun ürettiği çalışmaları dinlerim, severim ve beğenirim. Fakat üzülerek söylüyorum, bu olmamış. Bu olmaz da bu arada. Bu tarz bir çalışma Sefo'ya yaptırılmaz. Bir de abi bu hatayı bizim federasyonumuz veya yetkililer artık kim bakıyorsa bu işe her sene yapıyorlar. Abi milli takıma her sene marş çıkarmak zorunda değilsiniz. Tarkan zamanında yapmış bu arada, bence hala geçerliliği olan bir marş. Kullansanız abi Tarkan'ın marşını. Niye her sene saçma sapan işlere giriyorsunuz? Geçen sene de yanılmıyorsam Kıraç mı yapmıştı? Biri yapmıştı gene bir tane daha böyle. Yaptırmayın, ne gerek var? Zaten dediğim gibi yıllar öncesinde Tarkan'ın yaptığı ve bence hala geçerliliği olan bir marşı var milli takımın. Çok da gaza getiriyor bu arada. Marş gibi marş yani o.
Öyle bir çalışma varken siz niye insanları zorluyorsunuz? Böyle şeyler her sene üretilebilecek işler değildir. Örnekleri de var bu arada. Mesela Fenerbahçe'nin 100. yıl marşı harika bir marştır. Bence dünya üzerinde de futbol kulüpleri arasında en gaza getiren marşlardan bir tanesidir. Fakat sonrasında o marşı yapan Kıraç bir tane daha denemede bulunmuş fakat 100. yıl kadar iyi bir çalışma ortaya koyamamıştır. Böyle şeyler her zaman olmaz, her zaman çıkmaz. Büyük ölçüde denk gelimdir bu arada bu çok tutan marşlar vesaire. O yüzden denemeyin. Bir gün zaten olacağı varsa biri çıkar, yapar ve olur. He illa da biz her sene yaptıracağız, her sene yaptıracağız diyorsanız böyle popüler isimlere gitmeyin. Bu alanda daha önce çalışmalar yapmış insanlar var. Mesela kim var ülkemizde? Tarkan var. Yapmıyor mu? Mesela Athena var benim bildiğim. Bu marş tarzı şeylerde başarılı işler ortaya koyuyor. Onun dışında da eminim üreten çok fazla insan vardır. Bari öyle insanlara gidin. Ya tahmin edebiliyorum bu arada. Büyük ihtimalle Sefo'yu ürettirerek genç kitleyi almak istemişler. Fakat olmamış. Sen genç kitleyi almak isterken şu an genç kitle tarafından bile linç edilecek hale geldin. Ya şu Sefo'nun milli marşını dinleyip gaza gelen bir kişi varsa gerçekten yorumlara lütfen yazsın, merak ediyorum. Evet, durum kısaca buydu arkadaşlar. Sosyal medyaya baktım bu arada. Türk sanat camiası falan da çok fazla eleştiriliyor bu konuda. İşte yeni şarkıcılar nereye gidiyor, Türkiye'de sanatçılık ne hale geldi vesaire vesaire diyorlar. Ben eleştirimde o kadar ileri gitmeyeceğim. Sonuç olarak popüler müzik şu an dünyada bu ve ülkemize de bir şekilde yansımış durumda. Bu yüzden ben işin o tarafı hakkında çok fazla konuşmak istemiyorum. Yani finalde insanlar buna talep gösteriyorlar, bunu satın alım yapıyorlar ki ülkemizdeki sanatçıların da ortaya koyduğu eserler bu şekilde oluyor. Yani günümüzde artık dünya üzerinde sanat sanat içindir şeklinde hareket eden çok fazla sanatçı kalmamıştır. Hatta sanat halk içindir diyen de çok fazla sanatçı kalmamıştır. Sanat artık büsbütün para içindir. Sanat para için olursa da işte durum böyle olur. Ama her şeye rağmen dediğim gibi çok ileri giden konuşmalar yapmayacağım. Konu kısaca bu şekildeydi arkadaşlar. Dediğim gibi siz de marşla alakalı düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bana iletebilirsiniz. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.